Evet, çok teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz Türkiye olarak Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ni her alanda sonuna kadar desteklemekteyiz. Kıbrıs Türklerinin haklı mücadelesinin dünya çapında tanınması ve makes bulması için de var gücümüzle çalışmaktayız. Son olan olaylar maalesef bir kez daha Birleşmiş Milletler'in e, adadaki bazı uygulamalarının e, ne kadar aslında Birleşmiş Milletler'in e, kuruluş ruhuyla e, uyuşmadığını göstermiş oldu. Malumunuz e, Pile'de bulunan e, Türk toplumuna e, gerekli insani yardımı e, götürmek için, ulaştırmak için Yiğitler e, Köyü'nden bir yol yapımı projesi her zaman gündemdeydi. Bu çok uzun zamandır gündemde olan bir proje. Pile'de bulunan Rum nüfusa yönelik Rum tarafından yapılan yol hiçbir zaman için Birleşmiş Milletler'in engellemesine ve kınamasına tabi olmadı. Fakat aynısı Türk tarafına olunca birdenbire Birleşmiş Milletler'in adadaki görevlilerinin adeta Birleşmiş Görevli Milletler görevlisi rolünü bırakıp birer e, şahin edasıyla e, bu yol, insani yol projesini engelleme yönünde ciddi adımlar e, attığını görüyoruz. E, maalesef e, ayın e, on sekizinde de e, istenmeyen e, olayların olmasına e, vuku bulmuştur. E, Birleşmiş Milletler'in adadaki e, sivil ve askeri varlığının kendi içerisinde bir koordinasyonsuzluk içerisinde olduğunu biz uzaktan gözlemlemekteyiz. E, çünkü e, özellikle e, sivil temsilci ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yetkilileri arasında çok uzun süredir bu yol yapımı ile ilgili devam eden görüşmeler var. Yani bu görüşmeler e, uzun zamandır devam etmekte, onlara bu yolun ne zaman yapılacağı, ne zaman başlanacağı bildirilmiş olmakta. Buna rağmen hiç alışılmadık bir şekilde tartışmalı bölgeye, Birleşmiş Milletler'in ara bölge, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ise kendi toprağı olarak nitelendirdiği tartışmalı bölgeye birdenbire teamüllere aykırı şekilde Birleşmiş Milletler araçlarının yığılması e, açıkçası e, bizim hoş karşıladığımız bir tavır değil. Biz bu hareketle Birleşmiş Milletler'in tarafsızlığını bu olayda yitirdiğine inanıyoruz. E, onun için bu konudaki e, çalışmalarımız devam edecek. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu konudaki haklı pozisyonunu sonuna kadar destekliyoruz arkadaşlar.